Benim bütün değerli arkadaşlarım burada. Bu Adem. Adem dur. Apo. Bu da Apo. Bu bizim Şaban. Sen adın neydi? Bu Aydın. Ondan sonra sen adın neydi lan? Sen adın neydi? Adını söyle bakayım. Sen adın neydi? Sana bir isim lazım. Bu Edi değil ya. Bu kim bu? Yok. Ari. Neyse, sana bir isim bulurum sonra. Senin adın Cumali. Hı. Hı. Evet. Senin adın Seyfo. Hı. Senin adın da Talip. Hari. Ha. Pehlivan Talip. Dur. Bu tarafa geçek.